Evet, merhabalar. Bugün de ticarilere bir bakış atalım. Ülkemizde binek otomobil fiyatları iyice yükseldikçe alternatif olarak ticarilere de bakış atmak gerekiyor. Özellikle Ford cephesinde binek modelleri bulmak oldukça zorken sanki artık iyice ticariye kaymış gibi gözüküyor. Zaten showroom'da da ağırlıklı olarak ticari modellerin olduğunu görüyoruz. Ford'un Courier modeli boyut olarak B segment hatchback'lerden biraz daha uzun. Bu da küçük bir alanda oldukça geniş bir kullanım alanı sağlıyor. Kare şeklindeki bagajıyla da oldukça kullanışlı bir ürün. Ülkemizde zaten sevilmesinin nedeni bu. Şehir içinde pratik, hacim anlamında geniş, sürüş anlamında da altyapısı temelini aldığı Fiesta'ya benzer dinamiklerle beraber oldukça keyifli bir ticari. Konsol tasarımını bir önceki nesil Fiesta ile paylaşıyor. Hatta B-Max modeline de oldukça benzer bir konsol yapısına sahip. Ülkemizde düşük Ö T V ile, yani yüzde on beş Ö T V ile ticari araçları alabiliyorsunuz. Tabii ki satın alırken Ö T V'yi az verseniz de trafik sigortası ya da yıllık girilmesi gereken muayene gibi detaylar da pahalılaşıyor. Bunu da iyi dengelemek gerekiyor. Peki Nisan iki bin yirmi iki itibariyle Courier'in fiyatları nasıl? Şimdi de Courier'in fiyat listesine bir bakış atalım. En ucuz Courier olan Trend paket üç yüz on bir bin lira seviyesinden başlıyor. İncelemesini yaptığımız en optimum paket olan Deluxe ise üç yüz yirmi beş bin dokuz yüz liradan başlıyor. Tabii bunlar yetmiş beş beygirlik versiyonlar. yüz beygirliğe geçtiğimizde Deluxe'de üç yüz kırk bir bin yedi yüz lira. Donanımlı olan Titanium'a baktığımızda ise yüz beygir ile beraber üç yüz elli iki bin dokuz yüz lira, Titanium Plus'ta ise üç yüz seksen bin sekiz yüz liralık rakamı görüyoruz. Pek çok B hatchback modelin bundan çok daha yüksek fiyatlarla satıldığını biliyoruz. Peki siz Ford Courier'i bu fiyatlarla tercih eder misiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.